Ürünlerde.
Çok farklı ürünler var. Fındıklı balkabağı, şeftali. Mesela bu ürün daha iki gün öncesinde yapıldı. Yeşil ham incir, çilek reçeli, hakiki orijinal limon tuzu dahi içermeyen yüzde yüz doğal orijinal nar ekşisi. Bu tarafa gelirsek şifai ürünler var. Bağışıklık sistemini güçlendiren mürver şurubu, çam kozalağı e, reçeli, astım bronşite birebirdir. Tamamıyla Şirince yöresine has zeytinyağları çeşitlerimiz mevcut.
Peki nasıl geçiyor ustam işler?
Ee, geçtiğimiz bu sene güzel e, ama geçtiğimiz sezonlar gibi değil.
Bu sene nasıl geçti sezon?
Adetleri yakalayamıyoruz maalesef. Çünkü her şey e, gelen misafir sayısı aynı, değişen bir şey yok ama alışverişler eskisi gibi değil.
Gelen misafir sayısı değil mi? Yakalanmayan. Hı.
Mesela eskiden adam bundan on tane alıyorsa şimdi bir tane iki tane alıyor. Sadece ihtiyacı kadar. Başka e, çok aman aman bir alışveriş yok aslında ama ekonomik sıkıntılar var maalesef.
E, tabii ürünlerin e, nasıl söyleyeyim fiyatı artınca vatandaş da üç değil bir, beş değil iki alıyor.
Mutlaka yani e, şunun mesela boş kavanozu e, yetmiş beş seksen kuruşken şu anda e, yaklaşık on bir on iki lira.
Hı.
E, şeker uçtu, zirai ürünler uçtu. Dolayısıyla rakamlar yükseldi yani.
Burada kullandığınız ürünlerin bütün e, kavanozları, kapakları, şişeleri sizin, sizin kendinizin, kendi üretiminiz.
Tabii ki. He.
Mecburen siz de bunun fiyatı yansıtıyorsunuz yani.
Mecburuz yansıtmaya. Mesela iş yeri kiraları hani yüzde yirmi beş yüzde otuz bandında deniliyor ya. Hayır. Her iş yeri neredeyse yüzde yüz artış yapıyor kiralara. İmalat e, kiralarımız da aynı şekilde. E, biliyorsunuz elektrik, doğalgaz e, bu tarz ürünler de katladığı için mecburen fiyatlar her gün katlıyor diyebiliriz.
Hı hı. Peki nasıl gidecek bu iş?
Sonu yok bunun.
Sorun yok ama biz çalışmaya devam mı?
Mecbur.
O güzel şanlı gibi kasaba gidiyoruz ya röportaj yapmaya.
Dükkan rengarenk. Çok güzel mağazanız, harika malzemeler, ürünler var.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Gördüğünüz taşlar tabii ki efendim. Ben e, Mehmet Ali Koçyiğit, e, bu işletmenin sahibiyim. Aynı zamanda gördüğünüz ürünler bizim kendi imalatlarımız. Oniks taşı olarak geçiyor. Bu taşlar radyasyon etkilerini azaltan, ortama pozitif enerji veren, stresi alan doğal taşlar olarak geçer. Yapım bakımından hepsi torna işçiliği ve el sanatı ürünlerdir. Tamamen yerli sermayeyle yaptığımız, kendi ürettiğimiz ürünleri satıyoruz. E, bu sezon e, elhamdülillah güzel diyoruz fakat enflasyon kaynaklı ister istemez her esnafta da olduğu gibi büyük sıkıntılarla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Çünkü sattığımızın yerine yeni malı koyduğumuz zaman çok büyük sıkıntı çekiyoruz.
Arada fark oluyor.
Sürekli tabii ki yani e, yakıta gelen zamlar olsun, işte bu işçiliğe gelen zamlar olsun, fiyatların sürekli yükselişine sebebiyet veriyor. Haliyle bunlar da müşteriler bize bu konuda e, çok Yanlış anlaşılmalar da karşılaşabiliyor ama inanın bu enflasyon kaynaklı bir yükseklik oluyor. Gördüğünüz ürünler e, el sanatı olduğu için hemen çıkmıyor. Haliyle çıkasıya kadar belli bir zaman zarfı var ve bu zarfı içinde de sürekli her şey yükseldiği için efendim artık insanların belli bir zamandan sonra alamama durumuna denk geliyor.
Evet.
E, tabii ki tabii ki yani neyi arzu ederseniz onlarla da yardımcı oluruz.
Özel siparişler de kabul ediyorsunuz sanırım.
Müşterinin istediği doğrultusunda orta sehpalar olsun, vazolar olsun, iki metre boya kadar vazo yapabiliyoruz. E, müşteri bize neyi tasarlarsa, tornada yapabilecek ne olursa elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Low latency communications and massive.